Evet millet, ben Mari. Bugün sizlerle birlikte bot lane'de Lux Morgana ikilisi yapacağız.
Zeal and
Bu arada elemanı hiç tanımıyorum. Geçte bağlandım. Karşıda hacker olduğu söylendi ama bilmiyorum. Yani A F K kal, işte yok item alma, karşıda hacker var falan filan dendi ama bilmiyorum.
small-minded mortals cannot comprehend our cosmic designs.
Lan A P karakterlerle daha da kötü farm yapıyorum ya.
Emptiness brings clarity.
Neyse, skill'lere gelelim. Pasifi ee, bir şey tutturduktan sonra düşmana, rakibe bir skill tutturduktan sonra bir pırıltı bırakıyor üstünde. Düz vuruşunuz ekstra hasar veriyor. Q'su bir bağ atıyor. İki kişiyi bağlayabiliyor maksimum.
There is only the nothing. I am
Güzel. Ama adamın support'u yok. Support'u nerede?
reduced to nothing.
Support'u yok galiba.
The whispers never go away.
<clears throat> Herhalde takım içi uyuşmazlık, şiddet falan oldu. Bu arada W açmamışım. Onu yanlışlıkla yaptım. W'su W'su e, bariyer veriyor.
Celestial court, there was nothing, torn away then from the imperfection of creation.
Şöyle bir hatta bariyer atıyor.
I must return the canvas to its pristine state.
Gidişi ve gelişi var. İkisine de ayrı ayrı bariyer veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam dönüşünde daha çok bariyer veriyor. E'si de böyle yere bir ışık alanı açıyor.
The gods fear flesh and kneel to ash. They will soon bow to me as the
Ve yere bir alan atıyor böyle. Işıklı mışıklı. Ee, iki aşamalı o da. Önce atıyor. İçindekileri slowluyor. İkinci aşamasında ise patladığında da damage veriyor.
existence bends toward entropy.
Harbi mi ya? Orada minyonlara takıldık. Birine es geçer dedim ama geçmedi. Şimdi Morgana Lux koridoru çok kanser olacak. Çünkü o Q tutturuyor. Sonra peşinde ben ya da tam tersi. Az öncekini saymazsak yani.
Silence populated by the wings of God.
<laughs> Adam stun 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 C C C C C C. Bir türlü çıkamıyor. Kanser oluyor.
Bu arada ilk E fullüyoruz eğer support değilsek.
Creation, destruction, in constant opposition.
Ya, ultisi de ultiyi söylemeyi unuttum. Şöyle bir tutar mı?
Witness the singularity!
Aldın mı? Alamadın mı?
The dark star grows.
Tamam aldım. Ama aa, aa, bu word olmadı ki.
Its strength is
Neyse bunu wordleştirelim. Şu şekilde wordleştirelim.
caught in the abyss.
Lane itelim. Hem buradan yanımızda Morgana olmadığı için ekstra exp alalım.
The dark star beckons.
Ama bu da olmadı.
No one can hear you scream.
Bir wave daha iteceğim. Tamam şimdi oldu. Ultisi de şöyle düz bir hatta şey yapıyor.
Hollow is my vessel, empty empty.
Bir ışık hüzmesi gönderiyor. Patlıyor falan, bir pırıltı gönderiyor. Damage vuruyor. Ah be, yakaladı sandım.
Mortals invent constellations, yet they refuse to acknowledge the darkness in between.
Yakalaya değildi.
You are mine!
Önce bir tık dürtüyoruz. Çünkü tek atacak kıvamda değilim.
I've been hiding my darkness long enough.
Evet, Poppy bir level, evet. That's a shame. Bir utanç kaynağı abi. Riot Games bunları banlamıyor.
Quiet the noise of creation. Unweave the fabric of erase from reality!
Aga be. Şöyle atsam.
Peel away the pretense of reality, and within the empty void you will find
Tamam. Hatta bunun jungle'ına da bir tık çökebilirim. Aynen bu şekilde. Ha, Blue'um da oldu. Çok güzel. Yapacak bir şey yok. A F K, A F K döveceğiz. Bu bizim değil. Riot Games'in suçu. Böylelerini banlamıyor.
the core
Kuleye ban, kuleye ban, kuleye ban.
and sea.
Suffer in the silent void. Bound by darkness.
Böyle. İşte tam olarak böyle abi.
Gaze and rejoice.
Orada bir carry varsa ölüyor. Ki bir yerden sonra carry değil tank bile olsa ölebiliyor.
Darkness bend to my will.
O denli bir kanserlik. Lux ve Morgana ikilisi. Bu arada bu ultisini attı.
Cower before your unmaker.
Bu arada bu skinde ne güzel böyle düz vuruşları boink boink ses çıkartıyor. Basketbol topu gibi.
The dark star beckons.
Ha, bir de şu an şunu söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Ulti skill alınca ee, cooldown'u düşüyor ultinin. Şimdi bakıyorum. Jinx yok.
Witness the singularity. The cosmos spins with delicate complexity.
Fiddle bu taraftaydı. Ha, Jinx burada, okey. Fiddle buralarda bir yerde bekleyip ulti atabilir. Derken.
Darkness obscures. The stars conspire against you.
Ah be, hangisine vuracağımı şaşırdım. My bad. Ben o düz vuruşa o ölür dedim. Ölmedi. Kesinlikle my bad. Her şeylerini attılar ama. Bedava.
The gods fear flesh and kneel to ash. They will soon bow to me as the truth.
Bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Ben bu ürünleri girdim ama support olacağımı düşündüğüm için bu ürünleri girdim. Meğer ben carry Lux şey Lux diyorum. Morgana support olacakmış. Öyle yaptık.
Sublime.
Pek yaptığım bir şey değil. Sadece karşıma geldiğinde kanser ediyorum. Hı hı. Onu iki kere yenmez yalnız.
Darkness devoured! Desolation knows your name.
Ee, bakalım bir şey yapabilir miyiz buraya?
Emptiness brings clarity.
Gelecek mi? Yok, gelmeyecek.
Implode!
Okey. Canı ne durumda? Çok.
Dark Star grows. Its strength is mine.
İşte bu yani canı az kalmıyor zaten. Sorunumuz orada. Burada klonu var muhtemelen.
Gravity well! The vastness of space leaves much room for reflection.
Onu bir pushlayalım. Ve geri.
In the darkness, away from the false glamour of light, the truth stands unmasked for us.
Onu vurdum da.
Witness the singularity!
Aga be.
There is only the nothing.
Ops.
I am. Implode!
Darius'un durumu ne? iki iki sıfır.
Existence bends toward entropy.
Çık abi oradan. Çık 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 çık. Şunu alalım biz.
You are mine! Darkness binds the universe.
Tamam. Kuleye vur. Kuleye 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 kuleye. Tapta üç dört kişi vardı.
The whispers never.
Ama Fiddle alt taraftaydı. Kötü attım.
Our fates are entangled!
I've been hiding my darkness long enough.
Şimdi yok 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 yok. Bir tapa bir ulti. Ama nerede acaba?
Peel away the pretense of reality, and within the inky void you will find erased from reality!
Nerede lan? Burada. Okey.
Ah, the divinity of unmaking. Mortals invent constellations, yet they refuse to acknowledge the darkness in
Adamlar eksik diye aslında böyle oynuyorum da.
Gravity well!
Okey. Ryze her zaman tehlikelidir. Bakalım. bir dört bir ama tehlikeli. Seraph bitmiş.
The dark star beckons. Unbound from the shackles of starlight.
Hı hı. Nereye attı acaba ultiyi?
Hallowed is my vessel, emptied of weakness and uncertainty.
Şunu alsak.
Power beyond your comprehension.
Ben de şuradan biraz mana alayım. Jinx Minx görünmüyor çünkü.
Revelation and destruction.
Tamam. Bu arada Tahm Kench Jungle'ı ben de severim ya. Oynaması bayağı güzel ve full hareket hızı build'iyle çok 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 tatlı ve sapık bir şey oluyor. Belki bir ara onu da çekeriz.
Witness the singularity! Space shimmers in its infinity. Bound by darkness.
O öldü. Teemo ölsün.
Quiet the noise of creation. Unweave the fabric of being.
Güzel.
Shall I remind you of your vulnerability? The universe could use some more darkness.
Evet abi, Lux da böyle sapık bir karakter millet. Yakaladım mı bırakmıyor.
The darkness will bend to my will.
Yakalanırsan ölüyorsun aşağı yukarı. Mesela bunu yakalayabilecek miyim bakayım.
Yakalayamadım ama gerek yok. Oo, abisiyle geliyor.
Erase the secrets of creation.
Bam. Ah, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Kendini öldürecektin.
The court creates, the dark deceives.
Oraya gitmedim mi? Okey.
Witness the singularity!
Okey. Tahm Kench beni fail etti. Kendini öldürtüyordu.
Silence and expanse, populated by the winds of God.
Kötü attım.
Implode!
Ya onda korkulacak pek bir şey yok.
Creation, destruction, in constant opposition.
Şuraya bir bakacağım. Buradan. Evet, hiçbir şey yok.
Dare defy the cosmos?
Çok bir işimize yarayan bir ruh olmadı açıkçası. Çünkü tek tankımız şey, Tahm Kench.
Small-minded mortals cannot comprehend our cosmic designs. Hidden by shadows.
Tahm Kench ne yapıyor?
The vastness of space leaves no home for reflection.
Yani neden gelmiyor ki?
Bound by darkness.
Ben on altı olmaya çalışacağım ya. Base atmayacağım. Minion alalım.
Before the celestial court, there was nothing.
Şu an mesela kırk saniye ulti cooldown'umuz.
Total freedom from the imperfection of creation. I must return the canvas to its pristine state.
Hayır. <clears throat> Tamam. O itip geri çekildi diye düşünüyorum. Ama buradan çekilmemiş.
Witness the singularity!
Burada mı? Yok, burada da değil.
Soundless space envelops you.
Ha abi en azından bir arabayı alayım dedim. İkisini de kaçırdım. Bravo bana. Arabalara alerjim var. Motor olsa alırdım.
Devoured by emptiness.
Bakalım beş gidelim dedim. Bizimkiler uyum sağlayacak mı?
The time of creation has waned. Through destruction, I will truly shape the universe.
Güzel. Evet. beş gidersek şansları yok zaten. Adam eksikleri olduğu için.
Our fates are entangled. The gods fear flesh and kneel to ash. They will soon bow to me.
Direkt abanıyorum. Direkt, direkt bitirmeye abi. Direkt bitirmeye. Direkt. Zaten dört kişiler. Hiç heyecana falan gerek yok.
Gaze into the abyss and rejoice.
Ay onu bir tuttursam var ya.
Peel away the pretense of reality, and within the inky void you will find.
Kaç canı var? iki K canı var ama şey almış. Cehennem maskesi almış. Şu an bota gidebiliriz.
The dark star grows. Its strength is mine.
Bir tane daha. Tamam aldım. Oh be. Bir an onu da kaçıracağım sandım.
Mortals invent constellations, yet they refuse to acknowledge the darkness in between.
Okey. Çıkalım abi. Çıkalım çıkalım çıkalım. Ya da dur dur dur. Pushlayalım. Pushlayalım çünkü Teemo tapı arıyor.
Chaos is the only order.
The whispers never
O senin abi. Ya da benim olsun, tamam.
reduced to nothing.
Ay! Öyle yazdım. Alıp alıp verdim, öyle yazdım. Şimdi açık olan inhibe itmek kötü fikir. Saçma bir fikir.
Zeal, ambition, hunger.
Yanlış bir fikir. Onlar orayla uğraşırken bizim normalde side lane'leri itmemiz lazım. Bakayım normalde olan mı oluyor? Evet. No, yo, bilemedim. Teemo daha yeni geldi. Ben daha yokum orada.
The celestial court, mewling deities swaddled in the tattered fabric of space-time, howling from annihilation's embrace.
Fiddle çok kötü bu arada ya.
Space shimmers in its infinity,
Ben uzaktan uzaktan böyle takılacağım. Yani uzaktan baya baya. Sadece push'lu tutacağım burayı. Birini yakalarsam da tek atmayı denerim. Ups. Buradan çıkmam lazım.
unbound by the shackles of starlight. Erase from reality!
Oo. Dari'ye yarım atıyoruz.
You are mine!
Biz vuruşumuzu atamadık ama yani atsak da çok bir şey değişmez Dari'ye.
Silence and expanse, populated by the whims of gods.
Adam bunları almış. Ama onun dışında Elder mi o? Konuşamadım. Elder mi o?
Event horizon!
Şimdi e, onu yapmamalısın.
Ah, the divinity of unmaking.
Bu sebepten yapmamalısın.
Erase the hubris of creation.
Tamamlayıcı damage'im de var.
Gravity well! Witness the singularity! Unmake reality!
Ama bu adam yapacağını yaptı. İtti çünkü lane'e. İtti ve geri çekildi. Adam mantıklı olanı yaptı. Şimdi buradan minion push, push'umuz var. Inhibitor geri gelmiş. Biz inhibitor'ı açmalıyız tekrar.
Creation, destruction, in constant opposition.
Heh, çok önemli değil. Mountain Drake şeyi var, ruhu var. Şuraya gel, şuraya gel abi. Sal orayı.
The court creates, the dark consumes.
Ama sen de öldün Dari. Sen de öldün. Onu yapayım derken sen de öldün. Çünkü exhaust aldım. Vuramayacağım.
Reduced to nothing.
Ve sur geldi. Beklenen sur geldi. Dört kişi niye bu kadar direttiler onu da anlamış değilim ama. Gerçi ben de diretirdim. Evet, damage de bu şekilde. Daha iyi oynar mıydım? Oynardım. Daha çok vurur muydum? Vururdum ama yani zaten az fight oldu. Genelde lane ittik. dört ve beşin avantajını kullandık. Böyle oynadık. Evet millet, beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi davranın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.